Çoğu zaman konuşarak kendimizi ifade etmeye çalışırız. Ancak bazen susmak sahip olduğumuz en güçlü araç olabilir. Susmak sadece kelimelerden kaçmak değil, aynı zamanda çevremizdeki dünyayı daha derinlemesine anlamamıza ve kendimizi daha değerli kılmamıza olanak tanır. Bu videoda susmanın bizi nasıl daha değerli ve güçlü kılabileceğini, daha anlamlı iletişimler kurarak daha güçlü bağlar oluşturabileceğimizi keşfedeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. bir. Güçlü bir etki bırakmak. Susmak, kelimelerle yapılabilecek her türlü müdahaleyi geride bırakarak en güçlü etkiyi yaratabilir. İnsanlar konuşmakla meşgul olduklarında genellikle seslerini duyurmak isterler. Ancak sessizlik konuşmanın ötesinde bir anlam taşır. Bir insanın susması, onu diğerlerinden ayıran derin bir içsel güç gösterisi olabilir. Bu, sadece ne söylediğinizin değil, ne zaman susacağınızın da önemli olduğunu gösterir. Konuşmalar bazen yüzeyde kalır, ancak suskunluk daha derin bir mesaj verir ve bu da etkili bir etki yaratır. Susarak karşınızdaki kişiye ne kadar değerli olduğunuzu ve onun sözlerine ne kadar saygı gösterdiğinizi ifade edebilirsiniz. Konuşarak değil, bazen sadece dinleyerek daha büyük bir etki yaratabilirsiniz. Birinin söylediklerini gerçekten dinlemek ve bu esnada kelimeleri azaltmak, karşıdaki kişiye çok daha derin bir anlam ifade eder. Susmak sadece bir anlık bir boşluk değil, düşüncelerinizi dikkatli bir şekilde seçmenize olanak tanır ve doğru zaman geldiğinde etkili bir şekilde söz almanızı sağlar. Bu da daha büyük bir etki yaratmanıza yardımcı olur. Bir diğer önemli nokta, susarak başkalarına düşündürme fırsatı sunmanızdır. İnsanlar bazen kendi düşüncelerini kelimelere dökerken yalnızca sesli düşünürler. Ancak bir insanın susması çevresindekilere kendi fikirlerini bir adım geriye çekip düşünmeleri için fırsat tanır. Bu sessiz etki çok daha kalıcı olabilir. Güçlü bir izlenim bırakmak her zaman fazla konuşmakla mümkün değildir. Bazen kelimelerden kaçınarak ve sadece dinleyerek bir insanı derinden etkileyebilirsiniz. Sonuç olarak güçlü bir etki bırakmanın sırrı her anı doğru kullanmaktan geçer. Susmak içsel bir güç gösterisidir ve bu güç çevremizdeki insanlar üzerinde uzun süreli ve derin etkiler yaratır. İnsanlar genellikle susan kişiye karşı daha fazla saygı duyarlar çünkü o kişi kelimelerin ötesinde bir anlam taşır. Bu, gerçek gücün suskunlukta saklı olduğunu gösteren bir yaklaşımdır. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni böyle içerikler üretmek konusunda fazlasıyla desteklemiş olursanız.
iki. Daha derin ve anlamlı iletişimler kurmak. Susmak, yüzeysel ve geçici konuşmaların ötesine geçmenizi sağlar ve daha derin, anlamlı iletişimlerin kapılarını aralar. İnsanlar çoğu zaman gündelik konuşmaların içinde kaybolur ama gerçek anlamlı iletişim sessizliğin içinden doğar. Susarak karşınızdaki kişiyi daha iyi anlayabilir, duygularına ve düşüncelerine daha fazla dikkat edebilirsiniz. Bu sadece kelimelerle değil, beden diliyle, göz temasıyla ve içsel bir bağ kurarak iletişim kurmaktır. Suskunluk, karşınızdaki kişiye kendisini gerçekten dinlediğinizi gösterir ve bu da daha güçlü ve derin bir bağ kurmanıza olanak tanır. Birçok insan kelimelerle kendini ifade ederken aslında gerçekten anlaşılmak istemiyor olabilir. Susarak karşınızdaki kişinin söylediklerini daha dikkatli bir şekilde sindirebilir, onlara tam olarak nasıl hissettiklerini sormadan anlamaya çalışabilirsiniz. Bu derin dinleme becerisi ilişkileri güçlendirir ve iletişimi daha anlamlı hale getirir. Her kelimenin ardında bir anlam vardır ama susarak o anlamı tam olarak yakalayabilirsiniz. Böylece karşılıklı anlayış artar, yüzeysel muhabbetler yerini daha önemli ve değerli konuşmalara bırakır. Susmanın gücü karşınızdaki kişiye sadece kulak vermekle kalmayıp aynı zamanda kalbinizle de dinlemekten gelir. İletişim sadece kelimelerle sınırlı değildir. Sessizlik aslında birçok şeyi ifade edebilir. Mesela birinin zor bir durumda olduğunu görmek ve sessizce yanında olmak ona her şeyin yolunda olduğunu hissettirebilir. Bu tür anlar kelimelerin çok ötesinde bir anlam taşır ve karşınızdaki kişiyle aranızda derin bir güven bağı oluşturur. Susarak insanlara gerçekten ne hissettiklerini sorarsınız ama bu soruyu sözlerle değil, varlığınızla sorarsınız. Sonuç olarak daha derin ve anlamlı iletişimler kurmak sadece konuşmakla değil, sessiz kalmakla mümkündür. Susarak karşı tarafın duygularına, düşüncelerine ve hislerine daha yakın bir anlayış geliştirebilirsiniz. Bu da hem kendinize hem de başkalarına daha değerli bir ilişki sunar. Bu tür iletişimler yüzeysel sohbetlerin ötesine geçer ve kalıcı, güçlü bağlar kurmanızı sağlar. üç. Gizlilik ve saygınlık kazanmak. Susmak, gizliliğinizi korumanın ve saygınlık kazanmanın en etkili yollarından biridir.
Konuşmalar bazen duygusal anlarla karışabilir ve bu anlarda söylenenler kontrolsüz bir şekilde başkalarına ulaşabilir. Ancak susarak kendinizi ve düşüncelerinizi korursunuz. Ne zaman susacağınızı bilmek, başkalarına karşı güvenli bir mesafe yaratır. Bu gizlilik, sizin değerli ve saygı duyulan bir insan olarak algılanmanıza yardımcı olur. İnsanlar her şeyi paylaşmayan ve duygusal anlarında bile sakin kalabilen kişilere daha çok saygı duyarlar. Bazen fazla konuşmak, zihinlerimizdeki karmaşayı dışa vurmak, başkalarına kendimizi anlatma çabası gibi görünse de, bu davranış genellikle güven kaybına yol açar. İnsanlar, başkalarının özel yaşamlarına dair çok fazla bilgi edinmek istemezler. Onlara saygı göstermek için de susmak gerekir. Suskunluk, bir insanın sınırlarını ve gizliliğini koruma yoludur. Bu yaklaşım, başkalarına değer verdiğinizi ve onların özel alanlarını saygıyla karşıladığınızı gösterir. Böylece insanlar size duyduğu güveni artırır ve saygınlığınız da bu sayede pekişir. Gizliliği korumak bazen en büyük güçtür. Susarak karşınızdaki kişinin iç dünyasına dair fazla bilgi edinme ihtimalini ortadan kaldırırsınız. Bu da güçlü bir kişilik imajı yaratır. Kişisel sınırlarınızı net bir şekilde belirlemek ve bu sınırları korumak hem sizin hem de çevrenizdekiler için çok değerlidir. Bu tutum başkalarına yalnızca sizinle ilgili olan şeylerin paylaşılmasına izin verir, dolayısıyla saygınlık kazanmanızı sağlar. Susmak, kontrolü elinizde tutmanıza ve çevrenizdekilerle sağlıklı ilişkiler kurmanıza olanak tanır. Sonuç olarak susarak gizliliğinizi ve saygınlığınızı korumak gerçek bir olgunluk ve bilgelik işaretidir. İnsanlar başkalarının sırlarını kolayca paylaşan değil, bunları muhafaza edebilen kişilere saygı duyarlar. Susmak sadece kendinizi korumakla kalmaz, aynı zamanda çevrenizdeki insanlara da saygı gösterdiğinizin bir göstergesidir. Böylece hem gizliliğinizi korur hem de güçlü bir saygınlık kazanırsınız. dört. Daha az konuşarak daha fazla dinlemek. Daha az konuşmak aslında daha fazla öğrenmek ve başkalarını daha iyi anlamak için güçlü bir araçtır. Konuşmalar bazen ne kadar anlamlı olsa da karşımızdaki kişinin duygularını ve düşüncelerini tam olarak anlamamıza engel olabilir. Susmak, dinlemek için bir fırsat yaratır. Ne kadar az konuşursak o kadar fazla dinleriz ve bu da derinlemesine bir anlayış kazanmamızı sağlar.
Başkalarını dinlerken onların ihtiyaçlarına, duygusal hallerine ve içsel dünyalarına daha yakın bir bağ kurarız. Dinlemek aslında onları değerli hissettiren, sözlerinin önemini arttıran bir davranış haline gelir. Daha az konuşarak dinlemek, karşılıklı güveni pekiştiren bir yoldur. İnsanlar kendilerini dinleyen birine daha yakın hissederler. Birçok kişi yalnızca konuşmak değil, aynı zamanda dinlenmek ister. Biz ne kadar fazla konuşursak, başkalarının kendilerini ifade etme şansı o kadar azalır. Ancak sessiz kalarak karşınızdaki kişiye söz hakkı tanır, onun kendini ifade etmesine olanak sağlarsınız. Bu, ilişkileri güçlendiren ve güven duygusunu artıran bir yaklaşımdır. Dinlemek, bazen bir kişiye en çok ihtiyaç duyduğu şeydir. Anlaşılmak. Az konuşarak dinlemek, daha kaliteli iletişim kurmanın da anahtarıdır. İnsanlar genellikle kendilerini ifade etmek istedikleri konularda konuşurlar, ancak bazen sadece sessizce yanlarında durmamız yeterlidir. Bu, duygusal bir rahatlama yaratır ve insanlar duygularını daha açık bir şekilde ifade etme cesaretini bulurlar. Ayrıca karşınızdaki kişiye gerçekten önem verdiğinizi gösterirsiniz. Dinlemek saygıyı ve empatiyi artırır, bu da ilişkilerde derinlik ve bağlılık oluşturur. Her sessiz an aslında karşınızdaki kişiye verdiğiniz değerin bir göstergesidir. Daha az konuşarak daha fazla dinlemek hem kişisel gelişim hem de ilişkiler açısından büyük bir kazanımdır. Susarak sadece kelimeleri değil, insanların hislerini ve düşüncelerini de dinleriz. Bu davranış daha güçlü bağlar kurmamıza ve kendimizi daha derinlemesine anlamamıza yardımcı olur. Bu şekilde çevremizdekilere değerli olduklarını hissettirir, onların dünyalarına daha yakınlaşırız. Bu tür dinlemeler etkili ve anlamlı iletişimlerin temelini atar. Daha az konuşarak dinlemek, aynı zamanda kendimizin ve başkalarının düşüncelerini daha iyi organize etmemize yardımcı olur. Konuşmalar bazen dağılabilir ve yönünü kaybedebilir. Ancak dinlemek daha net bir anlayış ve farkındalık kazandırır. Karşınızdaki kişinin söylediklerini dikkatle dinlediğinizde yalnızca onlara daha fazla saygı göstermiş olmakla kalmaz, aynı zamanda kendi düşüncelerinizi de daha net bir şekilde şekillendirme fırsatı bulursunuz. Bu da hem kişisel hem de profesyonel ilişkilerde daha etkili olmanızı sağlar. Dinleme becerisi sadece konuşmayı değil, zamanı geldiğinde susmayı ve doğru anı beklemeyi öğrenmektir. Sonuç olarak susmak sadece kelimelerden kaçmak değil, aynı zamanda derin bir güç, saygı ve anlayış gösterisidir.
Zihinsel huzurdan daha derin iletişimlere kadar susmanın hayatımıza kattığı faydalar saymakla bitmez. Susarak kendimizi ve başkalarını daha iyi anlar, ilişkilerimizi güçlendirir ve içsel dengeyi buluruz. Az konuşarak çevremizdeki insanlara daha değerli olduklarını hissettirir, onlara saygı duyar ve aynı zamanda kendi içsel gücümüzü pekiştiririz. Susmak en güçlü sesimiz haline gelebilir. Çünkü bazen kelimelerden daha etkili bir mesaj sessizlikle iletilir. Bu yaklaşımla daha anlamlı ve saygın bir yaşam kurabilir, daha derin ve kalıcı bağlar inşa edebiliriz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın ki zenginlik sahip olduğunuz değil, ihtiyaç duyduğunuz şeylerdir.